Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wild West oynuyoruz ve Bronze City'de başlayacağım. Arkadaşlar Bronze City yerine Tribal Village'de başlamaya karar verdim. Geldim arkadaşlar. Tamam, buradayız. Ve oyun henüz yüklenmedi ve kasıyor şu anda. Aa, merhaba Wanted Bilal. Ne Wanted Bilal mi? Tamam tamam, vurmayacağım, öldürme öldürme öldürme. Bekle. Bir kere seni öldürmek istiyorum. Bak video için. Öldürür. <laughs> Arkadaşlar birini vurmaya çalışıyorum şu an. Ve Bilal bana ölmüyor. Hmm, hadi. Oo, vurdum. Ah, öldüremedim ya. Ah, ah Bilal ne yapıyorsun ya? Canım bir, canım bir. Abi adam öldürecek. Beni öldürdü, ne diyorsun? Arkadaşlar az önce öldük ya. Neredesin Bilal? Arkadaşlar bu arada ben biraz geliştim. Geliştiğim için e, özür dilerim, siz de gelişmek isterdim. Ama yani çok önceden gelişmiştim. Hop şuradan atlayalım. Arkadaşlar buradaymış Bilal sanırım. Aa, şurada bir at var. Bilal'in atı mı? Bakalım. Yok, Bilal'in atı yoktu. Bilal nerede o zaman? Veya timsah nerede? Arkadaşlar ee, nerede ya? Timsah bulamıyorum. Ah, ne, ne vuruyorsun? Yukarıdaymış arkadaşlar ya. Bekle, ben de sana vuracağım. Al. E, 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 e. Tamam ya, öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. Aynen yanına gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Bilal'in yanına timsah gitmeye çalışıyor şu anda. Hmm. Yok ya, öldür öldürmeyeceğim. <laughs> Abi abi. Arkadaşlar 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 öldüreceğim. Ölüm kalım meselesi şu anda.
Ölüm kalım meselesi bu, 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 bu. Ya zaten ben göremiyorum canım sekiz falan diye. Ah öldüm. Bilal zaten çok iyi oynuyor yani. Acayip iyi oynuyor arkadaşlar. Yine Tribal Village'e geldim arkadaşlar. Ben şöyle çağıralım. Hop nerede? Atımı göremiyorum ki arkadaşlar, karanlık, ben atımı göremiyorum. Arkadaşlar Bilal'i arıyorum şu anda. Ben nerede olduğumu bilmiyorum ki. Bilal bir reset çeksene, V S atalım. Reset çek V S. Arkadaşlar e, kabul etti V S'yi. Ay şurada. E, neredesin Bilal? Şurada. Arkadaşlar başlıyoruz. üç, iki. Ama önce başladın ya. Aa, aa öldüm. Direkt öldüm. Bu arada ben grafikleri biraz alacağım. Oyunum kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Ama yani. Ay sıra bekliyorum ya. <laughs> Arkasından vurdum ya. Aha tekrar vuramadım. Ya arkadaşlar bu arada e, şu anda killer. Öldürürsem iyi para gelir. İçinden et çıkacak ama geri vermeye söz verdim. Hadi arkadaşlar vuracağım. Ah, aha mermi mermi mermi. Hadi. Ah. <laughs> Arkadaşlar canım bir bu arada arkadaşlar ya. Öldüm çıkayım. Evet dediğin gibi. Zaten, ah. Arkadaşlar o bir dakika, ben seni neden yenemiyorum biliyor musun? Arkadaşlar vurmam açık değil benim. Arkadaşlar benim yemin ederim ki e, vurmam açık değil. P'ye basıp şimdi açtım, yemin ederim. Ya ben var ya ben. Neredesin? Tekrar başlıyoruz.
Arkadaşlar burada, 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 burada. <laughs> Ya. Ya. Yani ben de kovalıyorum. Ne var bunda? Al. Oha, adam beni popoma tekmeyi bastı. Adam bak bu kadar yeter. Bak bu kadar yeter. Atla ezmeye kalkma beni. Al. Öldüm. Arkadaşlar ben mi noob oynuyorum, adamlar mı çok pro? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Biraz spawn diyeyim. Tribal diyeyim. He. Çık çık. Ah be. Bilal sen neredesin ya? Ha, gördüm seni. Ee, tamam. Öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bilal'e öldürmeyeceğime yemin ettim. Bak buradayım, yanındayım. Tamam, atımı çağırdım. Kaçacakmışız arkadaşlar. Bak burada bekle. Atı göremiyoruz ki arkadaşlar. Heh, şimdi istek at. Arkadaşlar Bilal'i kaçırıyoruz. Yani kaçırıyoruz derken kendisi kaçırılmak istedi. Ölmek istemiyormuş. Çünkü şu anda çok iyi bir wanted'mış arkadaşlar. Şu anda çok iyi bir arananmış. He. Arkadaşlar şu anda suçluluğun en yüksek levelindeymiş. O yüzden onu kaçırmamı istedi uzaklara. E, tabloda en iyi suçlu oymuş sanırım. Aynen arkadaşlar. Tablodaki en iyi suçlu o, gördüğünüz gibi. Kaçıyoruz arkadaşlar. Aa bakın burayı biliyorum ben. Arkadaşlar buradan gidiyoruz şu anda. Ya arkadaşlar beni kaçırdığın için sana bir tane et, et atacağım diyor. Bir tane. Arkadaşlar bak ben onun tüm etlerinin gitmesine engel oldum. Ee, suçluluğunun gitmesine engel oldum. O bana bir tane et atacak. <laughs> Aa, wanted oldu arkadaşlar. <laughs> Hayır arkadaşlar artık wanted oldu. Şu anda suçlulukta en iyiymiş. Evet hala en iyi. Yok. En iyi ikincisin sen şu anda. İkinciliğe düştün maalesef.
Hı. Arkadaşlar ben nereye gideceğimi bilmiyorum ki, oyunu o kadar da çok oynamıyorum. Bilal biliyor. Al. Ben bayıldım. Bana bakma. Uyuyorum ben ya. Birazdan kalkacağım. <laughs> Oh, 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 oh. <laughs> Canım gidiyor. <laughs> Arkadaşlar az önce düştük ya. Neyse şuradan <laughs> gidelim. Aynen çok komikti ya. Yani neyse arkadaşlar şuradan gidelim. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum bu arada, rastgele gidiyorum. Bakalım şöyle haritaya bakalım. Yok. Başka yerlere gitmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, Bronze City'ye gitmememiz lazımmış. Bu arada çok fazla insan varmış. Aynen. Arkadaşlar bataklığa geldik uzun bir süre sonra. Şuradan bir tane vuralım mı? Tamam boş verelim. Aa burada burada burada. Yok. Abi. Ya deli. Sen delisin. Neden vuruyorsun? Bizden hızlı diyorsun. Kaçalım kaç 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 kaç. Tamam ben göremiyorum, grafiklerim bir. Böyle bir yere geldim, geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bakın troll. E. Aa, olmadı. Gel düşürmeye çalışıyorum. I. Ya neden düşmüyoruz? Seni düşürmeye çalışıyorum sabahtan beri. I. <laughs> Right. Ah. <laughs> e, ben ben suçlu değilim. Dangir oldu, dangir oldu. Atım, iyi misin? Atım. Atım. Atım, iyi misin? <laughs> Atım. <laughs> Aa, bug'a girdim. Aa. Arkadaşlar at yerinde yürüyor. Heh, yürümeye başladı. Aa şey geçiyor, şey geçiyor, şey geçiyor. Aa. Tren geçiyor.
Yok. Benim server dondu şu anda biliyor musun? At havada durmuş. Benim atta fena sorun var yalnız. Neredesin? Seni alıp götüreyim hemen. Neredesin? Hmm. Nasıl bir yerdesin? Abi ben de düştüm. Bir yere düştüm. Uçurumdan düştüm ben. <laughs> Çok mutlu oldu ya. Çıktım tamam, uçurumdan çıkmaya çalışıyorum. Enerjim sıfır kaldı. Arkadaşlar şuradan. Aa, seni gördüm. Aa, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Gördüm seni, kör değilim. Aa. Hı. Hop şuradan at. At. At hadi. At. Alo at, iyi misin? İyi olduğundan emin misin at? Ya yanlışlıkla attım dual. Arkadaşlar dual diye bir şey var. Birine dual atıp e, şey savaşıyorsunuz. İyi ki Bilal beni öldürmedi bak. Aha. Zaten iyi ki öldürmemiş, yoksa kaçamayacağım. <laughs> Arkadaşlar arkada adam varmış. Gıcıklık olsun diye vurmuş. Ah. Ata vurdu. Bilmiyorum. Kim vurdu? Kim vurdu ata? Aa düştü. <laughs> Arkadaşlar çok komik düştüm ya. Keşke gösterebilseydim. Evet, seni düşürmeye çalışmıyorum. İyi. <laughs> Ay çok komikti ya. <laughs> Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? <laughs> Ay çok komikti ama ya. Aa. <laughs> Ay arkadaşlar seni vurarım diyor ya. <laughs> Vuramazsın ki. Vurmazsın ki beni. Evet vurmazsın.
Evet, vurmazsın bana. Evet hadi kıyıyorsun, vurmuyorsun, anladın mı? <laughs> Öleceğim. Bir daha vurma ölürüm. Bir daha vurma. Bak bir daha vurma ölürüm. Bir daha vurma. Yumruk atarsan da ölürüm bak. <laughs> Orada kaldın sen artık. Arkadaşlar orada kaldı. <laughs> Nasıl gidiyor ya? Ay. Arkadaşlar o çok komik değil miydi ya? <laughs> Arkadaşlar şuradan al. Yaşasın, ben dünyanın sonuna uç, uçtum. Değil mi? Al. Arkadaşlar ben, bana bir şehire gel diyor. Yumruk atarak öldürdün kardeşim. Hayır. Yani. Değil mi yani? Ee, neyse arkadaşlar. E, abone olup like atmayı unutmayın. E, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Aa, Bilal buradaymış. Ya Bilal buradaymış.